Merhaba arkadaşlar, ben Eray ve bugün sizlere e, YouTube'a nasıl video atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hani ilk baştan Google'a giriyoruz. Buraya YouTube yazınca zaten geliyor. Benim burada YouTube'um var zaten. Buraya yükle diyoruz arkadaşlar. Sonra yüklenecek dosyaları seç dediğimizde arkadaşlar e burada hani attığımız şey var. Hani videolar var. O videoları da nasıl atarız arkadaşlar? Tabii ki de hani böyle benim gibi e, video çekerek e, Bandicam nasıl yüklenir onu da göstereceğim arkadaşlar. Yani muhakkak gösteririm. Hatta yüklendiğini göstermem de şeyini göstereceğim arkadaşlar size. Kurulduğunu, yüklenmesine Bandicam indir filan deyince indiriliyor arkadaşlar. Zaten bunu siz de bildiğiniz üzere. Sonra benim gibi e, video çekmek için işte böyle şey yapacaksınız. Benim mesela videolarımı atıyorum. Sonra oradan e, bir şey yapıyorum. Oradan o dosyayı atıyorum. Oradan da şeye yolluyorum arkadaşlar. Hani YouTube'a yolluyorum. Bu da benim tabii ki de eski kanalımda. Hatta göstereyim şöyle. Şu kanalımdaydı. Ama artık ee, bu kanalı da kapatıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum dediğim bu kanalımız açık olacak. Sadece hani ben buna video atmayacağım. Ee, hani atmayacağım. Çünkü bunda aksi programlar çıktı. Aksi programlar dediğim de hani böyle bir sorun çıktı, onu da halledemedim. O yüzden yeni bir kanal açmak zorunda kaldım. Zaten onun duyurusunu da yapmıştım. Ama sildim galiba bunu yanlışlıkla. Burada da yapmıştım. Ama hiç kimse abone olmamıştı zaten. Ee, ben de boş ver kendim kasarım diye YouTube'a nasıl video atıldığını göstereyim dedim arkadaşlar. Evet, sadece böyle videolarımızı atabiliriz. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi yayınlar. Like atmayı, yorum atmayı ve tabii ki de Eray Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın.